Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın ayrı ayrı programları vardı ve bu programlarda tabii ki Cumhurbaşkanı ile Başbakan'ın görüşmesi beklenmiyordu. Akşam saatlerinde Başbakan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gitti ve orada acil görüşmenin ardından bu açıklama geldi. Resmi bir açıklama neden olduğuna dair yapılmış değil. Efkan Ala Cumhurbaşkanı ile görüşmedi. Bir önceki bağlantımda söylemiştim ama bir kere daha tekrarlayayım. Çünkü ilk sorduğum sorulardan biri oldu bu kaynaklarıma. Acaba Efkan Ala Cumhurbaşkanı ile görüştü mü diye. Hayır, görüşmedi. Süleyman Soylu Bakanlık'ta şu saatlerde. Bugün Cumhurbaşkanlığında Süleyman Soylu ve Müezzinoğlu ile görüştüğüne dair Cumhurbaşkanı'nın elimizde bilgiler mevcut. Ama şimdi nasıl yorumlamak lazım? Asıl mesele bu. Şöyle yorumlamak gerekiyor. Birincisi 15 Temmuz darbe gecesi. 15 Temmuz darbe gecesinde ve sonrasında aslında evet bakıldığında polis teşkilatının, İçişleri Teşkilatı'nın darbenin önlenmesinde önemli bir rol oynadığı biliniyor. Ama Fethullahçı terör örgütü yapılanmasının Türk Silahlı Kuvvetleri ile birlikte devletin belli kurumlarında nasıl yapılandığına, nasıl var olduğuna dair de bakanların kendi ağzından da bir takım bilgiler işitmiştik. Bunların belki en dikkat çekeninden biri de emniyet ve polis yapısıydı. Bunu söyleyebiliriz. Resmi bir açıklama yok. Bir bayrak değişimi ifadesi söyleniyor en çok ama 15 Temmuz darbe girişiminden sonra olması çok dikkat çekici kulisler açısından, bir bunu söyleyeyim. İkincisi şunu da söylemek lazım. Süleyman Soylu neden İçişleri Bakanı oldu? Süleyman Soylu o gece bu hareketlenme başladığı andan itibaren doğrudan dışarı çıktı ve neresi sıkıştıysa oraya gitti, TRT başta olmak üzere. Süleyman Soylu'nun o gece darbe kalkışması yapanlara karşı verdiği mücadele Ankara'da pek çok yerde konuşuluyor. Bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bundan sonra yeni bir belki bir dönem ve bu dönemde de İçişleri Bakanlığı'nın belki daha farklı bir şekilde yapılanması ve mücadelenin daha farklı bir boyuta taşınması söz konusu olabilir. Böyle söyleyebiliriz. Bir başka önemli konu aslında Dolmabahçe görüntüsü. Bir yandan PKK ile mücadele ve PYD'ye yönelik net tavır var. Ve çok net biçimde sürecin geri başlamayacağına ilişkin açıklamalar var. Dolmabahçe görüntüsünü hatırlatmak istiyorum ben. Orada üç isim vardı. Mahir Ünal, Yalçın Akdoğan ve Efkan Ala. Aslında bir yanıyla da bu değişiklikteki bir başka dikkat çekici nokta o görüntüde yer alan üçüncü ismin de kabineden ayrılmış olması, kabineden çıkarılmış olması olarak da birazcık belki hatırlayacak olursak, hafızalarımızda hatırlayacak olursak bunu da söylemek gerekebilir. Ama Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'na gelmesi, ben tamamen 15 Temmuz gecesi Yaptığı işte mücadeleye ve performansına bağlıyorum. Bunu söylemek lazım.
Peki acaba Efkan Ala'nın başka bir göreve atanması söz konusu olabilir mi?
Müezzinoğlu da şu saatler itibariyle konuşabildiğim bazı kaynaklarımdan edindiğim bilgi çerçevesinde şu an için söyleyebilirim. Çünkü takdir edersin çok yeni bir gelişme, ben de herkesle konuşamadım ama şu an için böyle bir durum yok. Farkındayım, bir takım iddialar çıkıyor, bir takım yorumlar yapılıyor. Acaba işte bir istihbarat teşkilatının başına mı gelecek, yeni yapılandırmaya mı gelecek diye. Ama şu an için benim edindiğim bilgi böyle bir bilgi değil. Böyle bir farklı göreve geçiş gibi bir durum şimdilik söz konusu olmadığını söyleyebilirim Nevşin.